Hepinize selamlar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasıl umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar klasman yolculuğumuzun ikinci bölümündeyiz. Ee, klasmana devam edeceğiz. Birinci klasmana kadar çıkmaya çalışacağız. Bu seri böyle devam edecek. Yeni klasman geldiği zaman yeni devam edeceğiz. Bu arada oyuna çok çok iyi güncelleme geldi. Çok iyi bir paket geldi. Ee, ben şimdi size onu göstereceğim. Şimdi daha fazla, lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu an kadromu görüyorsunuz. Fakat oyuna oyuna güncelleme geldi. Çok iyi bir güncelleme. Oyuna paketler falan bir şeyler geldi. Oyuna gördüğünüz gibi şu paket geldi. Bak yüz iki Neymar. Bunlar ki fullendiği zaman bak yüz yedi oluyor Neymar. Lamine Yamal'la kupa yüz beş oluyor arkadaşlar. Yakında arkadaşlar buna para yatıracağım arkadaşlar ve ve ne konuşamadım, <laughs> ne diyeceğimi unuttum. Ve arkadaşlar bunlardan böyle paket açılımı videosu gelecek arkadaşlar. Böyle inşallah bir tane epik çıkarız. Neyse arkadaşlar bıdı bıdıyı kesiyorum. Klasmana giriyorum. Bıdı bıdıyı kes. Devam. EFOOTBALL Ligi'ne giriyorum. Klasmana giriyorum arkadaşlar. Bu arada siz de kaçıncı klasmandasınız? Oynuyorsanız yorumlara yazın. Ve kadromuzu kontrol edelim. Kadromuz bu şekilde ve maça. Hadi bakalım. Şimdi maçı bekliyoruz. Hadi bakalım. Ve bu arada arkadaşlar yine her videoda hatırlattığım gibi su için. İçin. Bol bol. Su için. Ben mesela şu an çok hastayım. Hasta olduğum için kulaklarım duymuyor pek. O yüzden konuşmakta biraz zorluk çekiyorum ama olsun. Neyse şimdi eş, eşleştirme başarılı dedi. Şimdi maçımıza geçiyoruz. Oo rakibimiz tamam. Rakibimizin kadrosu gücü iki bin sekiz yüz on. Bizim için kolay bir maç olur belki. Bu arada böyle yapıyorum ki kulaklarım konuşurken zorluk çekiyorum birazcık. Ee, şöyle kalsın. Hatta kulağıma bir şey koyayım lan ben. Şöyle bir şey koyayım. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi bizim formalarımız bu şekilde. Oo bak. Bak abicim bak. Ya da gerek yok. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bakın. Of of of. Şu forma var ya. Çok güzel bak. Muah, muah. Tadından yenmez. Çok güzel yemyeşil bir forma alıyoruz. Stadyumu da EFOOTBALL Stadyum. Ben arkadaşlar stadyum verilerini indirmediğim için maalesef böyle gözüküyor. Stadyum verilerini indirmedim ama yakında indireceğim, merak etmeyin. Şu an EFOOTBALL Stadyumunda oynuyoruz ki bize kadrosuna bakalım. Oo. Oo ama çok kötü ya. Çok kötü. Kimse buradan saygılarımı iletiyorum ama kadron çok kötü kardeşim yani. Bir izliyorsan oo, oo, kadro cidden sıkıntı. Bir de bu adam beni yenerse vallahi çok komik olur ha, biliyor musun? Bu adam beni yeniyormuş bir de. Yenebilir arkadaşlar, momentum falan her şey var oyunda yani. Sadece kadrosu güçlü olan yenmiyor. Mesela ben bir kere bir maç girmiştim bu kadromla video dışında. üç bin iki yüz yetmiş güçlü bir adam gelmişti. Ben onu beş sıfır yenmiştim mesela yani. Bu oyunda her şey olabiliyor. Momentumla bir şeyle yeniyorsunuz.
Bekliyoruz. Rakibimizi bekliyoruz. Bekliyoruz. Halen bekliyoruz. altmış saniye bekliyoruz. Ve rakibimiz sonunda hazır verdi ve maça geçiyoruz. Hazır mı verdi, maçtan mı çıktı? Hazır mı verdi, maçtan mı çıktı? Maçtan mı çıktı? Yok, iyi bari. İyi bari, maçtan çıkması iyi. Ve rakibimiz Ampun Bang mı? O ne oğlum? Ampun Bang. Ampun Bang rakibimiz. Başarılar diliyoruz rakibimiz El Nasır. Biz Göztepe'yiz fakat formalarımız çok güzel arkadaşlar. Şimdi formaları zaten görürsünüz. Oo güzel güzel formalar. Ben birazcık şöyle oynayacağım. Biz böyle başarı rakibimize başarılar diliyoruz. Ve Messi. Messi Allah. Rakibimiz defansında top çeviriyor. Casemiro. Neymar verdi. Oğlum Neymar kartı. Aa, sarı saçlı Neymar mı var oğlum oyunda? Ben Neymar'ın sarı saçlı kartını ilk defa gördüm. Şimdi Inzaghi indiriyor Maradona. O da bıraktı şimdi Villa. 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 Villa gidiyor. David. Oo, gaza geldim. Bir şut vurayım dedim ama kaleci Maignan çıkarttığı için. Maignan çıkartıyor ve korner. Top kornere gidiyor. Şimdi topun başında Messi. Altı pas dedik. Şöyle açtık ortayı, kötü açtım birazcık. Pep Guardiola. Oha hayvan. Delight. Delight'a bak. Öküz. Öküz Delight. Yine mobilden oynuyoruz her zaman olduğu gibi, biliyorsunuz zaten. Allah. Kaleciyi çıkartalım. Kaleci. Vur vur kafa. Oo. Oo, kalbime iniyordu biliyor musunuz? Şimdi Messi gönderdi. Villa aldı. Hocam. Hocam öldük. Hocam. Faul yok mu? Cafu, Cafu dikkat et Cafu. Tamam aferin. Casillas. O da gönderiyor. Allah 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 dedi genç Osman. Oo. Güzel şuttu. Cidden güzel şuttu. Tebrik ediyoruz rakibimizi. Güzel şuttu cidden. Beğendim. Güzel şuttu fakat dışarıya gidiyor. İsabetsiz bir şut. Biz de upuzun gönderiyoruz. Casillas. Şimdi Inzaghi indir oğlum onu. İndir oğlum onu. Allah'ım sandalyede var ya. Şimdi Cafu ye oğlum onu. Tony Adams ye oğlum onu. Konuşmakta çok zorluk çekiyorum ya. Inzaghi. Döndü Inzaghi. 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 Hocam. Inzaghi. Inzaghi. Hocam. Öyle olsun. Tchouaméni. Guardiola. Sneijder. Inzaghi dön. Inzaghi dönse bir şut koyacaktım var ya. Hayır. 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 Hayır oğlum orası niye boş? Ne oluyor? Becaba var, yetiş. Yetiş yetiş lan, Rafa Silva varmış oğlum rakipte. Tchouaméni adamsın. Oh. Allah'ım ya, neden o kadar boş oğlum ora? Aman beyler bak baskı yiyoruz. Dikkat edin bak, dikkat edelim. Dikkat edelim. Şimdi Maradona, her ne kadar rakibimizi küçümsemiyoruz arkadaşlar. Yani rakibimiz kadrosu kötü olsa da belki bizden iyi oynuyordur yani. Villa. O da bıraktı, Sneijder yetişti. Wesley Sneijder. At oğlum plaseyi. Uf, çok güzel vurdu da.
İsabet oranı biraz sıkıntı. Bir tık sıkıntı oldu hocam. Bir tık sıkıntı oldu. Şimdi Messi. İbn Messi orada gönderiyor. Inzaghi bomboş. Inzaghi. Filippo Inzaghi golünü atıyor. Çok güzel bir plase gol. Tak, aslında biraz oradaki pası şansa verdim arkadaşlar. Bilerek vermedim. Yanlışlıkla ara pasına dokundum. Oradan top Inzaghi'ye geldi. Ve bir sıfır oluyor, golümüzü atıyoruz. Rakibimizi de tebrik ediyoruz. Güzel gol. Şimdi rakibimiz Theo Hernandez oynadı. O da bıraktı. Şimdi Camavinga'ya. Pep Guardiola adamsın. Şimdi orada gönderiyoruz upuzun Casemiro. Neymar. Neymar alıyor. Neymar. Şimdi Lewandowski. Camavinga. Beckenbauer adamsın. Beckenbauer adamsın. Şimdi Villa. İndir oğlum onu. Hocam. Şimdi Neymar ye oğlum onu. Tamam çok güzel. Lewandowski. Şimdi ye oğlum onu. Ye oğlum onu. Cafu. Oo! Ha! Casillas. Casillas. Adamsın Casillas. Adamsın Casillas reis ya. Çok iyi kurtardı arkadaşlar bu Casillas'ı, yemin ederim bak. Çok hayatımda gördüğüm en iyi kaleci. <laughs> Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? İzlemek istiyorum. İzletir mi? İzletiyor. Yok izletmiyor. <coughs> Ne oldu? Görenler yazsın oraya ya. Yazsın yoruma. Ne oldu oğlum? Bir pas verdi kime? Birine Casillas'a çarpmış herhalde. Şimdi orta geliyor. Allah! Orta değil, yerden orta geldi. Tebrik ediyorum cidden. Danilo. Atıyor Danilo. Abi yediğimiz gole bak, şaka gibi ya. Yediğimiz gole bak abi ya. <laughs> Yediğimiz gole bak ya. <laughs> Ve güzel gol. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Gerçekten güzel gol. Tam yani kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Adam aldığı gibi direkt vurdu yani. Topu aldığı gibi direkt vurdu rakibimiz. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu adama yenilip ben rezil olmak istemiyorum ama ne olur. Arkadaşlar adama yenilirsem de kızmayın yani. Adam iyi oynuyor. Cidden iyi oynuyor bakın. Bir de ben maçları o kadar ciddiye almıyorum yani. Maçları ciddiye alsam o kadar almıyorum ciddiye. Ve ilk yarı sona eriyor. Forvet hattında bir değişikliğe gitmemiz gerek. Allah. Hayır, iptal iptal. Şimdi şuraya Haaland'ı alıyoruz arkadaşlar. Buraya Mbappe'yi alıyoruz. Ondan sonra Maradona hiç yorulmamış. Tamam, Mbappe Haaland'ı aldık forvete, yeterli. Rakibimizi bekliyoruz. Rakibimizi bekliyoruz. Hadi hocam. Hadi hocam. Hadi hocam. Hadi hocam. Ve rakibimiz de hazır verdi. Ay, bu arada arkadaşlar bugün yine okullar tatil oldu. Cidden hepinize iyi tatiller diliyorum. Ben, bana da tatil. Haaland bıraktı Maradona. Maradona. Hayır ya. Arkadaşlar sizin orada kar var mı? Sizin illerde kar yağıyor mu? Yorumlara yazın. Hangi ilde oturuyorsunuz? Yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi Haaland bıraktı. Bizim burada bir ara Hocam öldük. Free kick gol. Abi free kick gol gelirse başlık. Bak başlık. Arkadaşlar şimdi buraya çok odaklanacağım. Bir saniye. Odak. Odaklanacağım bir saniye. Hadi. Ha! Ha, hayır ya. Hayır ya. Abi bu gol olsaydı. Hayır ya. Gol olmadı. Çok moralim bozuldu şu an ama biliyor musunuz? Neyse arkadaşlar en son ondan bahsediyordum. Sizin orada kar yağıyor mu? Yorumlara yazın. Bizim burada bir ara bu sabah çok yağdı saat on buçuk. Tony Adams ne yapsın abim ya? Bu saat on buçuk gibi bayağı bir şey yağdı. Hatta sis bulutu her şey hiçbir şey gözükmedi. Sizin orada yağıyor mu bir yazın yorumlara. Nerede oturuyorsunuz? Hangi yerde? Ben İstanbul'da oturuyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizin orada yağdı mı? Veya tatil mi? Abi Danilo mu vurdu yine onu? Danilo mu vurdu? Abi bu Danilo ne oğlum ya böyle? Bu Danilo ne böyle? Allah belalımız oldu ya. Danilo'ya bak sen. Bir şut vuruyor gol gibi gözüküyor. Bir tanesi gol oldu zaten. Haaland indir oğlum onu, adamsın Maradona. Şimdi o da bıraktı. Messi, Cafu'yu bekledik. Cafu'yu gördüm orada. Cafu. Cafu'dan bir çalım. Verdi Messi. Uzaklardan bir deneme. otuz beş metre gol gelir mi? Ah, kaleci çok iyi tuttu. Şimdi Sneijder aldı. Sneijder. Hayır ya abi, başlık golümü hep yiyor ya. Hep yiyor, başlık gollerimi yedin ya. Başlık gollerimi yedin ya. Şu an indir oğlum onu. Sakin Tony Adams, Tony Adams sakin. Şimdi Haaland. İndir oğlum onu. Embo. Onu gördüm orada. Wesley Sneijder çekti. Sneijder. Sneijder rahat. Sneijder vuruyor. Beckenbauer. İndir oğlum onu. Sneijder. Aa! Ha! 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 Hayır ya. Hayır ya. Abi gol gibi gözüktü bak. Yandan fışk diye sıyırdı kalbimi, kalbim orada. Abi gol olsa çok güzel. Başlık golüm. Abi üç tane, üç dört tane başlık golüm gitti ya. üç dört tane başlık golüm gitti. Olamaz ya. Şaka gibi. Şaka gibi olamaz. Olamaz. Cidden olamaz. Bu cidden sıkıntı. İki başlık golüm gitti abi. Çok güzel gol olacaktı ya. Of. Tamam sorun yok arkadaşlar. Yine gol deneyeceğiz abi. Ben abi benim amacım böyle şöyle bir yenmek değil yani. Benim amacım güzel gol çıkarmak şu an bu maçta. Güzel bir gol çıksın ya da. Şöyle bir boşluğa yazalım ya. Sneijder otuz beş metre. Guardiola. Haaland. Embo. O da bıraktı. Sneijder döndü. Sneijder. Sneijder. otuz beş metre füze gelir mi? Gelemez. Gelemez. Arkadaşlar video dışında ne oldu biliyor musunuz?
Hayır. Dur! Casillas! Hayır. Tchouaméni! İşte. İşte pesçilik budur. Pesçilik budur. Adamın orada vuracağını gördüm ve Tchouaméni'yi oraya çektim. Şimdi Sneijder'den bir çalım. Sneijder. Sneijder gidiyor. Wesley. O da bıraktı pasını. Bırak artık pasını. Embo döndü. Mbappe! Oha! Yuh! Oh be! Ne anlatıyordum oğlum ben en son? Heh. Arkadaşlar bugün ne oldu biliyor musunuz? Süper Lig kadromla bir maça girdim. Ve Amrabat'la öylesine orta sahadan bir şut deneyeyim dedim ve gol oldu. Video dışında biliyor musunuz? Bunlar niye videoda olmuyor? Ve orada çok kötü açtım. Maradona kafa vuruyor. Allah! Tamam. Beckenbauer ye oğlum onu. Ye onu. Ye onu. Tony Adams. Şimdi gönderdi. Beckenbauer. Cafu. Guardiola. Maradona. Şimdi Mbappe. O da gördü. Ya. Üf. Tamam. Sorun yok. Sorun yok. Beckenbauer sakin ol. Beckenbauer. Beckenbauer. Beckenbauer adamsın. Şimdi bir çalım. Oha hocam. Hayvan. Aman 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 Tony Adams adamsın. Tony Adams. Tony Adams. Şimdi upuzun gönderiyoruz. Embo. Embo yetiş aslanım yetiş. Guardiola adamsın. Şimdi Maradona, Embo o da bıraktı. Sneijder, Sneijder ölmüş bitmiş Sneijder. Ölüsü yeter Sneijder. Sneijder hocam. Hocam. Hocam canım çok acıyor. Şimdi tuşam. Oğlum ora niye o kadar boş? Beckenbauer neredesin? Neredesin? Neredesin abim? Şimdi Cafu. Meğer tamam ciddi oynuyoruz. Bu güzel gol falan çıkarmaya çalışmak yok. Şimdi Messi. Gördüm. Tamam. Gördüm. Gördüm. Döndüm. Çok güzel. Döndüm. Vur. Aa! Delay çık oğlum. Ya Delay senin ben Allah bin belanı versin ya. Şimdi Beckenbauer. Sneijder hocam son dakika bomba plase gelir mi? Oha! Oha dakikaya bak. doksan sekiz olmuş. Yuh. Bitti. Oha ya. Abim, abi çok güzel paslaşarak gol atacaktım. Orada kime Delight'a çarptı ya. Of of. Neyse arkadaşlar benim sonunda bu kadar olsun. Daha fazla bu tarz pes videoları için aşağıdan ben unutmayın. Sağ tıklayın kanalımıza abone olabilirsiniz. Şuraya bir tane video koydum. Ona, ona gidin. Onları onu izleyin. Ee, şuraya bir tane karikatür koydum. Onu tıklayıp kanala abone olun. Diyeceklerim bu kadar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.